Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel Millet İradesine Sahip Çıkıyor mitingi kapsamında Afyonkarahisar'a geldi. Cumhuriyet Meydanı'nda ellerinde bayraklarla birçok vatandaş mitinge katılım sağlıyor. Sizler neden mitinge geldiniz? Neden buradasınız?
Vatanımız için, kendimiz için, çocuklarımız için, torunlarımız için buradayız. Türkiye'nin kurtulması için.
Özgür Özel birazdan karşınıza gelecek. Ona neler söylemek istersiniz? Ne istersiniz Özgür Özel'den?
Barış, mutluluk, huzur
Genel Başkanımız Sayın Özgür
ve geçim sıkıntısı, çok sıkıntılıyız. Onun için.
Özgür Özel çok çalışıyor zaten. Yani çok çalışkan. 7 ayda ülkeyi getirdiği yerler belli. O yüzden ileride yakın zamanda iktidarda göreceğiz. Cumhurbaşkanı İmamoğlu'nu iktidarda göreceğiz yani en yakın zamanda.
Biz de Cumhuriyet Halk Partisi'ni sevdiğimiz için, yani hak, hukuku savunmak için buraya geldik. Yani Türkiye'de haksızlıklar çok oluyor. Onun için geldik. Memleketimizi birlik ve beraberlik olmak için geldik. İnşallah o günlerde göreceğiz inşallah. Cumhuriyet Halk Partisi iktidara geldiğinde her şey güzel olacak.
Peki Özgür Özel karşınızda olsa neler söylemek istersiniz?
Çok şeyler. İlk önce adalet, hukuk memleketimizde. Yani Cumhuriyeti savunmak, Atatürk'ün ilkelerini savunmak derim yani. İnsanlar arasında hakkı, hukuku, dünya devletleri arasında Türkiye'yi daha yüksek seviyelere getirmesini istiyoruz bizler Türk milleti olarak.
Neden mitinge katıldık? Değişim olsun diye katıldık. Yeter artık 23 senedir aynı şeyi göre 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 halk da bıktı, onlar da bıktı. Bir değişim olsun bakalım ne olacak, ne görecek. Özgür Özel'e eğitimi, sağlığı, ne bileyim adaleti, hakkı, hukuku savunmasını işin söylerim. Başka bir şey değil. İşsizliği, bir de işsiz, gençlerin işsizliğini.
Neden mitinge katıldınız?
Ne gibi hanımefendi?
Neden buradasınız?
Neden mitinge katıldık? Ülkenin için mitinge katıldık. Hak, hukuk, adalet için mitinge katıldık. Köylüyü, çiftçiyi ayağa kalksın diye mitinge katıldık. Yani hayatımız bitti. Biz çiftçi olarak bittik yani. Bitiyiz. Onun için katıldık yani.
Özgür Özel karşınızda olsa neler söylersiniz? Birazdan gelecek.
Aynı şeyi ona da söylerim. Bizim durumumuz vahim. Çiftçi olarak, emekli olarak, köylü olarak herkesin durumu vahim yani. Ya millet birbirine çay ısmarlamaktan kaçıyor.
Durum bu kadar vahim yani. Ama nereye kadar gideriz bilmiyorum yani. Aynısını ona da söylerim yani. Özgür Özel'e de söylerim yani. Siz bunların için ne yapacaksınız dersin yani. Evet, genel başkanımız olsa da yine söylerim yani.
Biz yıllardır CHP'liyiz. Ama <laughs> kök babadan, dededen öyle. Çok seviyoruz Burcu'yu. Burcu.
Peki Özgür Özel karşınıza gelecek birazdan. Ona neler söylemek istersiniz?
Ay,
Ne istersiniz ondan?
Ne isteyelim?
Çalışmaya devam.
Adalet, adalet.
Çalışmaya devam. Çalışmaya devam diyelim. Adalet istiyoruz. Hukuk istiyoruz. Yasalara uyulsun istiyoruz. İnsanca yaşam istiyoruz. Hak ettiğimiz halde emekli, emek sandığı emeklisiyim. Bize verilmesi gereken verilmiyor. Eşitlik istiyoruz. Gelir dağılımının eşitçe paylaşılmasını istiyoruz. Burası Afyon bölgesi. Hayvancılık ve çiftçilikle geçinen bir bölge. Hayvancılık da bitmiş durumda, çiftçilik de bitmiş durumda. Herkes aç. Şimdi gelirken fırının orada insanları gördüm. Askıda ekmek kuyruğundaki insanları gördüm. Üzüldüm. Ben 70 yaşındayım. Bugüne kadar böyle bir şey görmemiştim.
Vallahi işte memleketin halini görüyoruz. Kurtaram. Sonuna kadar devam.
Özgür Özel'e ne söylemek istersiniz? Ne istersiniz ondan?
Özgür Özel'in bir an önce örgütlenip kurtarması lazım bundan. Başka çare yok. Bıktık, ben köylüyüm. Yani ayakta duracak halim yok.
Ben kendim İYİ Partiliyim, İYİ Partili üyeyim. Tamam, burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin mitingine destek vermek için geldik. Bu bizi yönetenlerden artık usandı bu halk yani. Yoksulluk, yalancılık, insanlara hedef gösterekten 3 sene 5 sene sonraya hedef gösterekten insanları kandırıyorlar. Artık kandırılacak bu milletin bir şeyi kalmadı yani. Anlıyor musun? İşte bu yönetime, AKP yönetimine, bu sisteme dur demek için Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek vermek için buraya geldik yani. Şimdi bakın köylünün, çiftçinin, emeklinin, asgari ücretinin haline bakın yani, tamam mı? Kim memnun bu memlekette? Sadece kendi yandaşları, beşli müteahhit çeteleri, tamam mı? AKP'den yüksek oranla rant sağlayanlar memnun. Bunlar da bu memlekette %20 oranında falan, tamam mı? %80'i sefalet çekiyor yani. Daha ne diyeyim yani?
Peki Özgür Özel karşınızda ne istersiniz? Ne söylersiniz Özgür Özel'e? Bir dakika.
Özgür Özel'den, Cumhuriyet Halk Partisi'nden, gelecek Cumhurbaşkanı'ndan hak, hukuk, adalet istiyoruz. Zaten bunlar olduğu zaman diğerleri kendiliğinden gelecektir bu memlekete yani. İşsizliktir, pahalılıktır gidecek bunlar. Çünkü güven gelecek.
Memlekete güven gelecek. Bu insanlar bu hükümete, bu AKP'ye güvenini, inancını artık yitirdi yani.
Dilin bal yesin, dilin bal.
Bakınız, bakınız şu ortama bakınız. Çıkın şöyle bir kafelere girin, bilmem insanların cebinde para, çay içecek paraları yok yani. Benim bir tanıdığım, bir yakınım, bir akrabam yanıma gelir oturur diyerekten insanlar kahvelere, kafelere bile çıkamıyorlar yani. Bir git Yeşil Yol'da bir kafede bir bardak çay 80 lira kardeşim. İşte belediyemizin sosyal testleri var. Orada dar gelirli insanlar kendilerini böyle günlerini geçiriyorlar. 5 lira, 3 lira çay gibi, tamam mı? Yani bu biz Burcu Başkan'a bu konuda sosyallik yönlerinden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz kendine. İnsanlara böyle bir işte yaşam alanları sağladığı için.
Bu ekonomik sıkıntısından mutlak kurtulması lazım. Benim söyleyeceğim bu değerli genel başkanıma. Çünkü bakın şimdi iki arkadaşla lokantanın ismini de vereyim. İki çorba içtik, birer su içtik. 400 lira verdim, 20 lira geri verdi. Hemen burada lokantayı da size ibra ederim. Yani hayat almış başını gidiyor. Şimdi artık yani ülkenin toparlanması lazım, enflasyonun düşmesi lazım, efendim işsizliğin giderilmesi lazım.
Vallahi biz çiftçiyiz, bitik durumdayız. Tarlalarımız Ziraat Bankası'nda ipotekte. Yani durumumuz çok kötü. Kurtarıcı arıyoruz yani.
Niye böyle oldu? Niye bu hale geldi tarlalar?
Vallahi AK Parti iktidarından oldu. Nerede? Evet, AK Parti iktidarından oldu.
Özgür Özel karşınızda neler söylemek istersiniz? Ne istiyorsunuz Özgür Özel'den?
Özgürlük istiyoruz. Şimdi biz özgür değiliz yani. Her şeyimiz suç. Konuşmak suç. Yaptığımız işler suç. Tek parti padişahlıkla yönetiliyoruz gibi yani. Söyleyeceğim bu kadar. Duygulandım ben, kusura bakmayın.
Bizler emekliler olarak Türkiye'nin en çok ezilen kesimi adına geldik. Ama ülkeyi düzeltecekse CHP düzeltecek, o inancımız var, sevgimiz var. Atatürk'ün yolundayız. Sizin gibi gençlerin çok daha iyi bir şekilde bu ülkede yaşamasını istiyoruz. Sizlere kolaylıklar diliyorum.
Peki Özgür Özel karşınızda ondan ne istersiniz? Ne söylemek istersiniz Özgür Özel'e?
Bugün adına ülkede yapılması gereken her şey için çok güzel çalıştıklarını düşünüyorum. Çok tabii ki eksiklikler var ama bu birlik beraberliği daha kucaklayıcı bir şekilde devam ettirmelerini istiyorum CHP'den ve Özgür Özel'den.
Sizler neden mitinge katıldınız?
Neden mi?
Evet.
Ya o demokrasi mücadelesi için. Ülkede demokrasi askıda. Onu geri getirmek için. İsteğimiz bu yani. Özgürlük, barış, demokrasi mücadelesini destek olmak için.
Özgür Özel karşınızda. Ondan ne istersiniz? Ne söylemek istersiniz ona?
Özgür Özel bizden daha iyi düşünüyor. Söylediklerinin hepsinin altına da imza atarız. Destekleriz de. Böyle. Yani ben ona akıl verecek adam değilim yani. Onun programı, projesi çok iyi. Ve destekliyoruz da.
Dinlemek için geldim. Özgür Özel'den her insanın istediği şeyleri istiyoruz. Burada bağıranlar hepsini dile getiriyorlar zaten. Onları istiyoruz.
Biz Afyon'a dışarıdan gelmiş insanlarız. Afyon'un sorunlarıyla ilgili bir şey söylenecekse biz buranın yabancısıyız. Mitinge niye geldik? Yasal hakkımız olduğu için. Sokaklara tekrar çıkabilme alışkanlığı kazanmak için. Teşekkür ederim.
Peki Özgür Özel'den ne istersiniz? Ne söylemek istersiniz karşınızda şu an?
Yolunda başarılı ve aydınlık bir seçim kampanyası dilerim. Umarım ülkeyi yönetecek bir duruma gelir de partimiz, ülkemiz biraz daha feraha, refaha erer. Ona diyeceğim o kolaylıklar diliyorum. Yolu zor çünkü.